Programının yeni sürümüyle karşınızdayız. Lasbis programını Windows tabanlı olarak başlamıştık. Şu an Türkiye çapında çeşitli illerde müşterilerimiz var. Windows tabanlı olduğu için gelişme konusunda da bazı sorunlar yaşadığımız için, müşterilerimizin yedek alma konusunda da sorunlar yaşadığı için artık bulut sistemli, web tabanlı Lasbis'in yeni versiyonunu yayına aldık. Sizlere programın nasıl kullanılacağını ayrı ayrı videolarla tarif edeceğiz. Yalnız öncelikle ilk söylememiz gereken Lasbis'in 100 müşteriye kadar olan paketi tüm müşterilere koşulsuz, şartsız, sınır, süre kavramı olmadan 100 müşteri kaydı alabilecek kadar ücretsiz kullanacak. 100 müşteriden daha fazlasını isterse ödeyeceği ücretler zaten sitemizde mevcut. Sıradaki videolarda Lasbis'i nasıl kullanacağımıza dair sizleri bilgilendireceğiz.